Merhaba, ben Yusra Çavdar. Dijital dünyanın heyecan verici yolculuğuna hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu dinamik atmosferde keşfe çıkacağız. Hedef kitle belirleme. Bu an hangi demografik grubun ilgisini çekeceğine ve içeriklerinin nasıl bir stratejiyle sunulacağına karar verme sürecinin en önemli adımıdır. Geniş bir kitleye ulaşmak cazip olabilir, ancak belirli bir gruba odaklanmak, etkileşim ve sadık takipçi kitlesi oluşturma açısından daha etkili olabilir. Kendi tarzını belirleme. Bu an, içerik üreticisi olarak kendi kimliğini ve stilini oluşturarak takipçilerine nasıl bir mesaj vereceğine karar verme anıdır. Ancak farklı tarzlar arasında seçim yapmak, hem kendini en iyi şekilde yansıtmak hem de izleyicilerin beklentilerini karşılamak açısından zorlu olabilir. İçerik paylaşım zamanlaması. Bu an, takipçilerin en aktif olduğu zaman dilimlerini belirleyip içerikleri stratejik olarak paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu fark etme anıdır. Doğru zamanlama, içeriklerin daha fazla görünür olmasını sağlar ve etkileşim oranlarını artırır. Trendlere uyum sağlama. Takipçilerin ilgisini çekmek ve etkileşim oranlarını artırmak için popüler trendlerden yararlanmak önemli olabilir. Ancak sürekli güncel kalma baskısı içerik üreticisini zorlayabilir. Bununla birlikte trendlerle uyumlu olurken özgün kalmak da büyük bir önem taşır. İçerik üretimi ve yaratıcılık. Takipçilerin ilgisini çekmek ve onları motive edecek içerikler oluşturmak içerik üreticisinin başarısında büyük rol oynar. Ancak sürekli yeni ve yaratıcı fikirler bulma baskısı içerik üreticisi için zorlayıcı olabilir. Yaratıcılığı beslemek, ilham kaynakları bulmak ve trendleri takip ederek özgün içerikler üretmek, sosyal medya dünyasında başarıya ulaşmanın temel anahtarıdır. Geri bildirim ve eleştirilerle başa çıkma. Yapıcı geri bildirimler içeriklerin gelişmesine yardımcı olabilir, ancak olumsuz eleştirilerle başa çıkmak zorlayıcı olabilir. Ancak doğru yaklaşımı sergilemek ve olumsuz yorumlar karşısında soğukkanlı kalmak uzun vadede güvenilir bir ilişki oluşturmanın anahtarıdır. Rekabet. Bu an, sosyal medya dünyasında benzer içerik üreten birçok içerik üreticisi arasında nasıl öne çıkılacağına ve hangi stratejilerin kullanılacağına karar verme sürecidir. Rekabetin yoğun olduğu bu alanda özgünlük, içerik kalitesi ve takipçilerle etkileşim başarıya ulaşmanın temel taşlarıdır. Finansal zorluklar ve başarılar. Sponsorluklar, marka işbirlikleri ve reklam gelirleri içerik üreticisinin finansal başarısında büyük rol oynar. Ancak bu süreç zaman alıcı ve zorlu olabilir. Bütçe yönetimini doğru yaparak içerik üretim masraflarını kontrol altında tutmak ve aynı zamanda yeni gelir akışları oluşturmak içerik üreticisinin uzun vadeli başarısını garantiler. Başarılı işbirlikleri ve takipçi artışı.
Güçlü ve uyumlu markalarla yapılan işbirlikleri hem içerik üreticisinin imajını güçlendirir hem de yeni takipçiler kazanmasını sağlar. Takipçilere hitap eden değerli içerikler ve kampanyalar oluşturmak, takipçi sayısını organik olarak artırırken gücünü de pekiştirir. Sonuç olarak influencerlık mesleği hem zorluklarla dolu hem de büyük bir keyif ve tatmin sağlayan bir yolculuktur. Her projede karşılaşacağınız zorluklar sizi daha da güçlendirecek ve deneyiminizi artıracaktır. Önemli olan mesleğe duyduğunuz tutkuyu korumak ve sürekli olarak gelişmek için çaba göstermektir. Yolculuğunuzda karşınıza çıkan her engelle birlikte büyüyerek takipçilere daha etkin ve başarılı bir hizmet sunmayı hedeflemeyi unutmayın.